Türkiye'deki ev hanımları nasıl emekli olacak bunu sizlerle paylaşıyorum. Önümüzdeki ay bir kanun gelecek, bir torba yasa gelecek ve vatandaş herhangi bir iş yerinde çalışmadan Sosyal Güvenlik Kurumu'na giderek. Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, bu yayınımızda Türkiye'de yaşayan ev hanımlarının nasıl emekli olacağını, bunun yanı sıra yurt dışında yaşayan hanımefendilerin ve beyefendilerin Türkiye'de nasıl çok kolay bir şekilde emekli olacağını anlatacağım. İlk önce Türkiye'deki ev hanımları nasıl emekli olacak bunu sizlerle paylaşıyorum. Bildiğiniz üzere seçimden önce mevcut hükümetin ev hanımlarına emeklilik müjdesi vardı. Biz bunların detaylarını öğrendik. Önümüzdeki ay Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bununla ilgili olarak bir kanun gelecek, bir torba yasa gelecek. Peki hiç çalışmasa da insanlar nasıl, hanımefendiler nasıl emekli olacaklar? Değerli izleyicilerimiz, şu anda bir kişinin sigorta primi 4292 lira. Yaklaşık 4300 lira diyebiliriz. Devlet bunun üçte birini yani 1430 lirasını ödeyecek sigorta priminin. Ve vatandaş herhangi bir iş yerinde çalışmadan Sosyal Güvenlik Kurumu'na giderek isteğe bağlı sigorta yapabilecek. Yani her ay devlete bir para ödeyecek ve bunun ardından da emekli olacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne önümüzdeki ay gelecek olan yasanın detayları bunlar. Artık ev hanımları herhangi bir iş yerinde çalışmadan emekli olabilecekler. Bugünkü rakamla da değerli izleyicilerimiz devletin 1430 lira katkısı olacak. Vatandaşın kendisi 2861 TL ödeyecek. Mevcut tutar üzerinden devlet ev kadınlarına yıllık bu durumla 17.170 TL destek sağlamış olacak. Emekli olduklarında tıpkı diğer çalışanlar gibi emekli maaşına kavuşacaklar. Tüm hanımefendilere, ev hanımlarına özellikle hayırlı olsun. Peki Türkiye'deki hanımları emekli ettik. Sırada yurt dışındakiler var. Peki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız kadın olsun, erkek olsun nasıl emekli olacaklar? Şimdi anlatacaklarımı sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip etsinler. Bu fırsat bir daha gelmeyecek. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartlıysanız, pembe kartlıysanız, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup yurt dışında yaşıyorsanız artık sizin de Türkiye'de emekli olma zamanınız geldi. Siz de emekli olabilirsiniz. Özellikle yurt dışında yaşayan ev hanımlarına ve çocuğu olan hanımefendilere sesleniyorum. Siz yaşamış olduğunuz ülkede hiç çalışmasanız dahi, Türkiye'de geçmişte hiç sigortanız olmasa dahi siz de emekli olabilirsiniz. Özellikle çocuğu olan hanımefendilere söylüyorum.
Siz Türkiye'de çok daha kolay emekli olabilirsiniz. Yurtdışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'de geleceklerini garanti altına almak istiyorsa hem kendileri için hem eşleri için hem de çoluk çocuğu için geleceğe dair bir adım atmak istiyorsa bu emeklilik fırsatını kesinlikle kaçırmayın. Biliyorsunuz emeklilik o kadar önemli bir şey ki hayatta bir sefer olan bir şey, son nefesimize kadar da emekli maaşı bizimle gelen bir para. Hatta vefat ettikten sonra eşimize ve çocuklarımıza da kalan bir para. O nedenle emeklilik Türkiye'de bizim en önemli garantimiz. Kıymetli izleyicilerimiz, peki yurtdışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'ye gitmeden nasıl emekli olacaklar, nasıl emekli maaşı alacaklar? WhatsApp hattını, telefon numarasını hemen telefonunuza kaydediyorsunuz ve şu mesaj atıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum veya ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atıyorsunuz. Artık Türkiye'de emekli olmak için dünyanın neresinde olursanız olun Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Sizin de tüm işlemleriniz Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanları tarafından yapılacak. Şimdi hemen mesaj gönderdiğinizde WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size yanıt verecekler ve sizin bilgilerinizi aldıktan sonra size bir hesap numarası verecekler. Bu hesap numarasına hem danışmanlık için hem de tüm işlemlerinizin yapılması için sadece 150 euro ödeyeceksiniz ve geleceğe dair çok çok önemli bir adım atacaksınız. 3-4 kişinin yemek parasına Türkiye'de geleceğinizle ilgili adım atmış olacaksınız. Dünyanın neresinde olursanız olun. Ödemenizi yaptıktan sonra size bir randevu günü ve saati verilecek. Bu randevu günü ve saatinde Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanları sizi WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arayacak ve sizinle ilgili çok önemli bir çalışma yapacak. Devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınız çıkartılacak ve emeklilikle ilgili diğer tüm detaylar da size anlatılacak. Daha sonra ikinci bir randevu verilecek. Bu ikinci randevuda uzmanlarımız yine sizin emekliliğinizle ilgili tüm araştırmalarının neticesini, çalışmalarının neticesini size aktaracak. Siz emekli olmayı kabul ettiğinizde yine Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan tüm müracaatlarınız, tüm dilekçeleriniz, tüm başvurularınız Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılacak ve siz emekli maaşınıza kavuşacaksınız. Artık yurtdışında yaşayan vatandaşlarımızın kapı kapı gezme dönemini bitiriyoruz. 3-4 bin euro birilerine danışmanlık ücreti ödeme dönemini de bitiriyoruz. Yurtdışında yaşıyorsanız siz de bu büyük hizmetten yararlanabilirsiniz. Artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı.
Telefon numarasını hemen telefonunuza kaydedin ve emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye hemen mesajınızı gönderin. Artık düşünme zamanı değil, artık geleceğinize adım atma zamanı. Bugüne kadar bizlere güvenerek emeklilik danışmanlığı alan ve tüm işlemlerini yaparak emekli maaşına kavuşan tüm vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. İşlemleri devam eden vatandaşlarımız var. Onlar da kısa bir süre sonra emekli maaşına kavuşacaklar. 40 yılda bir ayağınıza gelen bu büyük fırsattan sınırlı sayıdaki vatandaşımız istifade edecek. Siz de bu şanslardan bir tanesi olmak istiyorsanız cep telefonu numarasını telefonunuza kaydedin ve WhatsApp'tan hemen mesajınızı gönderin. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir geleceğiniz olsun. Sevdiklerinizle beraber sağlıklı mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.